Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Ve arkadaşlarımın kağıttan yaptığı şeyleri açacağız. Paketleri. Ha. <laughs> Şimdi arkadaşlarımın isimlerini yapacağım. Ay, size söyleyeceğim. Birinci paketimizle başlayalım. Bu arada hepsini ayrı ayrı arkadaşım yaptı. 3 arkadaş falan. Tam. Bu Sevde yaptı bunu bana. Dua için abone olun. Dua için abone olun bak. Abone olun. Ay pardon. <laughs> Ha, şimdi Sevde'yi zaten tanıyorsunuzdur. Hatta böyle goril akım falan çekmiştik. O kız evet. Şimdik böyle bir paket. Makasla mı açsam, elimle mi açsam? Elimle açmak daha güzel. Ha, zaten bantlamış. Bantını açalım. Açtık. Şöyle tombik. <laughs> Şaka şaka arkadaşlar. Böyle. Soru işareti. Ben bunları yırtarsam içindeki kağıtlar da yırtılacak. O yüzden bir makas getirip açıyoruz. Evet arkadaşlar, makasımızı getirdik. En uğurlu makasım bu arada. Kaç yaşımdan beridir kullanıyorum? 7 yaşımdan beridir. Çok seviyorum bunu. Neyse. Neyse boş ver. Makasla kesersem de olur. Neyse şundan keseyim. Bant yerinden kesiyoruz arkadaşlar. Ay, düştü. Nice. Açtık. Bakayım. Ben Dua Koca. Ne? Ben Dua Koca, evet. Ama neyse. Neyse alınmıyoruz. Şöyle bir küçük kağıt. Sigma Boy. Sigma Boy şarkısını ben çok seviyorum. O yüzden yazmış. Ay karıştı be. Bu kadar. Sevde yaptı açtığım şeyi. Ha, bir tane daha kağıt varmış.
Şöyle süslemiş. Dua, seni çok seviyorum. Kanalını 100.000 yıldır aboneyim. 100.000 yıldır dedin de. Neyse neyse, tamam. Tamam. Açtım paketi, Sevde yazmıştı. Şimdi diğer pakete geçiyoruz. Evet, diğer paket. Paket. Adı Ben Dua Koca. Kim yapmış? Zaten Zehra Dinç yazıyor burada. Zehra Dinç. Video çekmek istiyorum o kızla da. Size tanıştırmak istiyorum. Müsait olduğu gün çekeriz. Şöyle keselim. Ha, güzel. Güzel güzel. Güzel yazıyor. Güzel. Bir çilek kokusu aldım sanki de. Ama bir tane daha eşya var ama dur. En önemli notlarımızı bakalım. Bu arada matematik kağıdından yapılmış. Duacım, Fatmacım. Ben Fatma ismimi sevmiyorum. Neyse. Aşkım yazmış. Şey yapmış. Ay, piritle yapıştırmış işte. Aa, çok güzel sticker. Böyle bir kalem. Burada da kalem. Üçlü kalem ama bunun ucu yok. Neyse olsun. Güzel, ben böyle kalemleri severim. Severim. İşte <coughs> böyle. Böyle sticker. Dur, açmayı deneyeceğim. He, sticker değil herhalde. Böyle bir kağıt mı? Neyse, sonra bakarız. Küçük bir kağıt, canım yazmış. Bir tane daha şundan koymuş. Aa, çok güzel. Çıkartma mı? Ha, kartondan herhalde bir şey. Neyse, böyle bir kağıt. Matematik kağıdını yırtacağım. Ha. Şimdi diğer paket midir, eşya mıdır neyse ona bakıyoruz. Getiriyorum yani. Arkadaşlar getirdim. Bu paket değil ama şöyle bir gül. Ay, çok güzel.
Ay, her şey içindeki her şey midir nedir? As. Çok güzel. Böyle bir gül yapmış. Gül müdür nedir? Gül değil işte. Uçak gibi bir şey. Türkiye'nin Ben Dua Koca kanalına ünlü oldu. Daha hiç ünlü olmadı ama inşallah yaparsınız arkadaşlar. Zeynep Azra.